Mona Lisa tablosu ve gizemleri hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Leonardo da Vinci'nin tablosu Mona Lisa üzerine iddialar da gizemli sırlar da bitmek bilmiyor bildiğiniz gibi. İnsanlık tarihinin en başarılı tablosu olarak kabul edilen Mona Lisa aynı zamanda tarihin hala tartışmaya açık en önemli tablolarından bir tanesi. Bu başarılı tabloyla alakalı bilinmesi gereken elbette çok fazla şey var. Gelin onun sadece bir resim olmadığını kanıtlayan Mona Lisa hakkındaki gizemli gerçeklere daha yakından bakalım. Mona Lisa, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük dehası olarak bilinen ünlü bilim insanı Leonardo da Vinci tarafından resmedilmiş. Leonardo da Vinci, ressam kişiliğinin yanında astronom, matematikçi, mimar, mühendis, heykeltıraş ve müzisyen gibi birçok sıfata sahip. bin beş yüz üç ile bin beş yüz dört yılları arasında yapılmaya başlanılan Mona Lisa tablosuysa dört yıl sonra bitirilmiş. Hatta tablonun tam olarak bitirilmediğine dair bazı iddialar da mevcut. yetmiş yediye elli üç santim ebatlarındaki tablo yapıldığı günden bugüne dünya resim sanatı için paha biçilemez bir değere sahip. Bu tablo o kadar ünlü ki Paris Louvre Müzesi'nde onu her yıl dokuz milyonu aşkın kişi ziyaret ediyor. Ünlü tablo müzede sıcaklığı devamlı kontrol edilen, kurşun geçirmez, korumalı ve yansıma yapmayan bir camın arkasında sergileniyor. Mona Lisa tablosu sanat çevreleri tarafından portre sanatının gelmiş geçmiş en güzel örneği olarak kabul ediliyor. Mona Lisa olarak bildiğimiz bu tabloya Fransızlar La Joconde adını verirken İtalyanlarsa bu tabloyu La Gioconda adıyla tanıyor. Mona Lisa, Madonna Lisa'nın kısaltması olarak kitaplarda yer alıyor. Ancak bazı kişiler Lady'm Lisa olarak çevirirken kimisi benim kadınım Lisa olarak Mona Lisa ismini kullanıyor. Bunun yanında tablodaki kadının kim olduğuna dair çeşitli rivayetler de mevcut. Bu rivayetlerin en genel ve kabul görmüş olanı ise tablodaki kadının Fransız bir tüccarın karısı Lisa Gherardini olduğu yönünde. Bazıları Mona Lisa'nın Da Vinci'nin annesi Caterina Buti del Vacca olduğunu da düşünüyor. Mona Lisa'yı bu kadar değerli ve önemli bir tablo haline getiren en önemli özelliklerinden biri de altın oran kullanılarak yapılan ilk eser olması. Da Vinci matematikte dünyadaki ve doğadaki olayları açıklamak için kullanılan altın oranı üstün zekası sayesinde sanat alanına da taşımış. Mona Lisa'nın burnundan başlayan altın oran çizgisi çenesinin ve saçının üst kısmını teğet geçerek bir uyum oluşturuyor.
Muhtemelen birçoğunuz tabloya baktığınızda Mona Lisa'nın kaş ve kirpiklerinin olmadığını fark etmişsinizdir. Bununla da ilgili birden fazla teori bulunuyor. Bu teorilerden ilki zamanla tablonun temizlenmesi sırasında kullanılan malzemelerin kaşların yok olmasına sebep olduğu. Başka bir teoriye göre tablonun yapıldığı Rönesans döneminde kadınların kaşlarını tamamen almasının moda olması. Son teoriye göre ise o yıllarda genç kadınların tüylerini, saçlarını, kıllarını döken bir hastalığın yaygın olduğu. Lady Lisa'nın da bu hastalığa yakalandığı için resimde kaşları ve kirpikleri yok. Sizce Mona Lisa gülüyor mu yoksa üzgün mü? Bunu bir türlü kestiremiyorsunuz, değil mi? Bu konuda yalnız değilsiniz. Çünkü çok sayıda kişi Mona Lisa'nın yüz ifadesini çözemiyor. Neyse ki yapılan araştırmalarla Mona Lisa'nın ne hissettiği açığa çıkarılmış. Bu çalışmaya göre Mona Lisa yüzde seksen üç mutlu, yüzde altı korku içerisinde, yüzde dokuz tiksinti duyuyor, yüzde bir öfkeli. Başka bir araştırmaya göre Mona Lisa'nın ifadesiz bir kadın olduğu ortaya çıkmış. Bunun dışında yapılan başka bir araştırmaya göre ise Mona Lisa'nın gülüşünün yeni doğum yapmış kadın gülümsemesi olduğu açıklanmış. Gelin şimdi Mona Lisa'nın meşhur gizemli gözlerine yakından bakalım. beş yüz yıldan uzun bir geçmişe sahip olan tablonun gizemleri gelişmiş teknoloji ve bilim sayesinde gün yüzüne çıkıyor. Bunlardan biri de Mona Lisa'nın gözlerinde nelerin gizli olduğuna dair. Son yapılan çalışmaya göre tablodaki kadının sağ göz bebeğine L ve V, sol göz bebeğinde ise C ve B harfleri gizli. L ve V harflerinin Leonardo da Vinci'nin baş harfleri olduğu tahmin ediliyor. Peki Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosunda kendi geliştirdiği atmosferik perspektif tekniğini kullandığını biliyor musunuz? Atmosferik perspektife göre cisimler uzaktaki atmosferin etkisiyle daha silik ve sisli gözükürler. Fotoğraf sanatıyla ilgilenenler bunu alan derinliğini artırarak fotoğrafın arka planının bulanıklaşmasıyla benzeştirebilirler. Tablo eğer atmosferik perspektif olmadan yapılsaydı bu şekilde görülebilirdi.
Mona Lisa ile alakalı bir diğer şaşırtıcı bilgi ise Mona Lisa tablosundaki kadına aşık ve bu aşk uğruna intihar eden bir adamın olduğudur. İsmi bilinmeyen bu aşık aktör Mona Lisa'nın aşkına dayanamayıp Paris'te bir otel odasının camından atlayarak intihar etmiş. Peki Mona Lisa tablosunun bin dokuz yüz on bir yılında çalındığını ve yıllarca bulunamadığını biliyor muydunuz? Hatta hırsızlıkla suçlananlardan biri de ünlü ressam Pablo Picasso'ymuş. Neyse ki bu değerli tablo tam yirmi yedi ay sonra bir galeride satılmaya çalışılırken bulunmuş. yirminci yüzyılın en büyük soygunu olarak kabul edilen bu hırsızlık, müzenin eski çalışanı Vincenzo Peruggia adında bir İtalyan tarafından gerçekleştirilmiş. Peruggia tabloyu yüz bin dolara satmaya çalışırken yakalanmış. Paha biçilemez bir değere sahip Mona Lisa tablosu sigortalanamıyor. İnsanlık tarihinin en değerli eserlerinden biri olan Mona Lisa'nın boş çerçevesi bile değerli. Öyle ki tablonun müzede olmadığı yirmi yedi ay boyunca boş çerçevesi bile ziyaretçi akınına uğramış. Tablonun çalındığı duyurulduktan sonraki ilk iki gün müze önünde yüz bin kişinin sıra beklediği söyleniyor. Peki sizin Mona Lisa hakkında bildiğiniz başka gerçekler var mı? Eğer varsa bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.